Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de çekicinin üstünden kutuyu vinçle alacağız. Gördüğünüz gibi.
Vinçimiz de burada. Vinçimizi hemen arabamıza bağlıyoruz. Buradan bakıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi vinç eksuratörü ve
otuz beş saniye olmuş.
evet. Vincimiz orada. Herkes toplandı.
Evet arkadaşlar, abimiz oradan şu anda alıp bağlıyor, tutuyor.
Abimiz şu an bağlıyor.
Vincimizi alacağız. Yere Allah'ın izniyle
Bu arada kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak bu zorlu koşullarda sizinle donuyoruz. Gördüğünüz gibi kutu, sadece kutu bu. Size olabildiğince iyi çekim yapmaya çalışıyorum. Bakın şöyle. Aa, bu konteynermiş arkadaşlar. Ev konteynerlarından. Bakın şöyle. Kutu değilmiş, ev konteynermiş. Evmiş bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi kaldıracağız. Arabamız geçsin, biz de karşıya geçelim. Çok zorlu bir kaldırma olacak çünkü ay Allah. Evet, kaldırmaya başladık. Şu arabamız da geçsin. Vinçle kaldıracağız. Kaç dakika oldu?
iki dakika yirmi saniye.
Evet, kaldırıyoruz.
Evet, çekicimiz önden gidiyor.
Çekicimiz de kalktı. Önden kalktı diyorum, önden gitti.
Ee, kutumuz burada.
Evet, konteyner şu an yere doğru
Buradan böyle çeviriyor şu anda kutumuz. Buraya inecek Allah'ın izniyle.
iniyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, kutumuz buradan gidiyor. Ve ayrıca kanalımıza abone olup like atmayı
Kurtarıcımız da buradan gelsin.
unutmayın arkadaşlar, like atmayı ne yaparsınız? O hafif olduğu için öyle de taşınabilir.
Evet. Şöyle insin.
Söke dayanayım mı arkadaş?
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, e, şimdi
Ara, aracımız, ay şimdi konteynerimiz indi gördüğünüz gibi.
Hadi oğlum be.
Kendinize iyi bakın. Videoya abone olup kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız otuz like.